Gel.
Sultanım, Rüstem Paşa haber yollamışlar. Rakel Hatun'u bulamamış gittiğinde. Bizimkilerin ellerinden kaçırılmış. Venedikli Hatun da kayıpmış hala.
Hayırlı bir haber versen şaşardım zaten.
Hatice Sultan Hüsrev Paşa'yla nikah kıymışlar. Düğünleri varmış bugün.
Şah Sultan benim yokluğumu fırsat bilip haremi ve divanı ele geçirmek istiyor Fahriye. Bu evlilik de oyunun bir parçası. Kızı Esma'nı da bu uğurda kullanacak. Sonra Lütfü Paşa'yı Vezir-i Azam yapacak. Nihai hedefi ise belli. Şehzade Mustafa'yı tahta çıkaracak. Tabii eğer ben mani olmasam.
Aklınızdaki nedir sultanım?
Zannediyorum Lütfü Paşa'nın bazı şeyleri duymasının vakti geldi. Rüstem Paşa'ya da haber yolla. Zinhar bir aksilik istemiyorum. Şah Sultan öğrenmeden Lütfü Paşa'yla temasa geçmemiz lazım.
Sultanım, Rüstem Paşa'ya ne kadar itibar edebiliriz? Zira böyle bir vaziyette Şah Sultan onu avucunun içine alabilir.
Sadakat böyle günlerde belli olur Fahriye. Kimin dost, kimin düşman olduğunu zor günlerinde anlarsın. Bu herkes için bir imtihan. Herkes için. Ben de sizi bekliyordum paşa. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk sultanım. Doğrusu benimle görüşmek isteğiniz iletilince pek şaşırdım. Afiyettesinizdir inşallah.
Bir sultan sürgünde ne kadar afiyette olabilir ki paşa? Hele ki o sultan bense.
Hünkârımızın takdiri. Sultanım, meselenin mühim olduğunu belirtmişsiniz. Merak içindeyim.
Öyle. Öyle. Hüsrev Paşa hünkârımızın damadı olma şerefine nail olmuş.
Hayırlara vesile olur inşallah.
Amin. Amin. Hatice Sultan için zor bir vaziyet. Zira zoraki bir evlilik olduğu malumun. Sadakat yok, aşk yok, hürmet yok.
Tıpkı sizinle Şah Sultanımızın evliliği gibi.
Sultanım,
Size saygım var paşa. Hünkârımız zekanız ve çalışkanlığınızı her daim takdir ederim. Eminim bir gün Ayaz Paşa'dan çok daha kıymetli hizmetleriniz olacaktır bu yüce devlette. Tabii eğer Şah Sultan müsaade ederse.
sultanım, neden bahsettiğinizi anlamıyorum.
Şah Sultan bana tuzak kurdu ve sürgün edilmemi sağladı. Artık payitahtta olmadığım için hünkârımızın nazarında daha da güçlendi. O sizi kullanıyor paşa. Kendi hayalleri, emelleri için kullanıyor. İşi bitince de sizi de bir kenara atacağından şüpheniz olmasın.
Siz neler söylüyorsunuz böyle? Sultanım.
Lütfü Paşa, Şah Sultan sizi hiçbir zaman sevmedi. Zerre kadar hürmeti yok. Ama siz bunu benden daha iyi bilirsiniz. Ama bilmediğiniz bir şey var. Daha doğrusu bir sır. Hatice Sultan, Şah Sultan arasında bir sır. Malum, aslında araları pek iyi değildir. Bunun sebebini biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. İkisi de mazide aynı aşkın pençesine düştüler. İbrahim Paşa.
Hasbinallah ve ni'mel vekil.